Herkese yepyeni indirimlerden merhaba. Steam kış indirimleri kapsamında ayın beşine kadar, beş Ocak'a kadar sürecek yeni indirimlerimiz var. Bunlara bakacağız. Buradan tabii ki sizler için oyunlar ayırdım arkadaşlar. Onları göstereceğim. Bu aynı zamanda yeni yıl, yani yılbaşı indirimi de diyebiliriz. Çünkü ayın beşine kadar sürecek. Adı kış indirimi olarak geçiyor. Bakalım hangi oyunları sizler için ayırdım. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olarak ve beğeni butonu basarak destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Yılbaşına kırk bin abone hedefimiz var. Umarım sizin de desteğinizle başaracağız bunu. Hadi bakalım, keyifli seyirler diliyorum. Hangi oyunlar sizleri bekliyor görelim. Birçok oyuncu arkadaşımızın beklediği indirim sonunda geldi. Yılın oyunu Elden Ring'e indirim var. Her ne kadar çok fazla olmasa da, çünkü biliyorsunuz tutan oyunlara fazla indirim olmaz. beş yüz doksan dokuz liradan dört yüz on dokuz liraya iniyor standart versiyonu arkadaşlar. Oyunda ne yazık ki Türkçe dil desteği yok. Oyunu hiç bilmeyen kardeşlerim için de bahsedecek olursam üçüncü şahıstan oynanan rol yapma oyunu, bir Souls-like türündeki zor bir oyundur. Onu aklınızda bulundurun. Aksiyon oyunu. Devam ediyoruz. Sıradaki oyunumuz Elden Ring'in rakibi God of War Ragnarok'un ilk oyunu God of War iki bin on sekiz arkadaşlar. iki bin on sekiz derken tabii ki PlayStation tarafına iki bin on sekizde çıktı. P C tarafına iki bin yirmi ikide çıktı. Yeni bir oyun. Şu anda yüzde kırk indirimde PlayStation tarafından gelen bir oyun biliyorsunuz. üç yüz yirmi dokuz liradan yüz doksan yedi liraya düşüyor. Alıp oynamak isteyen kardeşim değerlendirsinler. Ayrıca oyunda Türkçe dil desteğiyle arayüz de var. Yine PlayStation Exclusive özel oyunları tarafından gelen P C'ye geçmiş oyunlardan biri Marvel Spider-Man. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz iki tane Spider-Man var. Birisi Marvel Spider-Man Remastered, diğeri de Miles Morales. İkisi de fiyatları aynı. Şu anda ikisi de aynı indirimde. Ama benim önereceğim oyun tabii ki Peter Parker'ın olan Remastered versiyonu. dört yüz doksan dokuz liraydı, üç yüz yetmiş dört liraya düştü. Aynı şekilde Miles Morales de üç yüz yetmiş dört liraya düştü. Remastered versiyonu daha dolu, daha uzun bir oynanışa sahip. Ark Survival Evolved'da birinci şahıstan oynanan bir hayatta kalma oyunu, Survive oyunu arkadaşlar. otuz iki liradan yüzde yetmiş beş indirimle sekiz liraya geliyor. The Witcher üç Wild Hunt. Biliyorsunuz Next Gen sürümü de geldi. Yeni güncellemesi de geldi. Daha önce oynamadıysanız başlamak için çok iyi bir fırsat. yüzde seksen indirimde elli dokuz liradan on bir doksan dokuza düştü ama benim size önerim arkadaşlar Complete Edition almanız. Complete Edition aldığınızda yüzde seksen indirimle on dört doksan dokuza, on beşe geliyor. Fakat iki tane devasa genişleme paketi var ve onlarca D L C, D L C'si var. O yüzden Witcher üç Wild Hunt Complete Edition on beş liraya alınabilir. Naraka Blade Point'te üçüncü şahıstan oynanan bir aksiyon oyunu. İlk bakışında çekmiştik hatırlarsınız kanalımızda. Oyunumuzda Türkçe arayüz ve Türkçe dil desteği de var. Ve şu andaki fiyatı arkadaşlar yüzde elli indirime girdi. yüz yirmi dokuz liradan altmış dört liraya, altmış beş liraya düştü. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çıktığında birçok sorun yaşatmıştı. P C'den bitirmiştim ama gerçekten sorunlar içinde yüzüyordu. Daha sonra son güncellemelerle o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Şu anda oynamak için gerçekten iyi bir zaman. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi aynı zamanda Witcher'ın yapımcıları ve şu andaki fiyatı iki yüz kırk dokuz liradan yüzde elli indirimle yüz yirmi dört liraya düşüyor. Bir diğer önemli indirimlerden biri de FIFA yirmi üç. FIFA yirmi üçte çok beklenen indirimlerden birisiydi futbol oyunumuz.
altı yüz doksan dokuz liraydı, inanılmaz bir fiyat ve şu anda yüzde altmış indirimle iki yüz yetmiş dokuz liraya düştü. iki yüz seksen lira gibi fiyatı arkadaşlar. Türkçe arayüz de var oyunda. Satın alabilirsiniz. Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Biliyorsunuz daha öncesinde hikaye modu da vardı. Single olarak da oynanabiliyordu ama artık sadece çok oyunculu oynanabiliyor. Arkadaşınızla keyifli oyunlar oynamak istiyorsanız şu anda yüzde altmış indirime girdi. seksen dokuz lirayı da otuz beş liraya alabiliyorsunuz. Oyunumuzda Türkçe arayüz de var. Code Vein, üçüncü şahıstan oynanan bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda ne yazık ki Türkçe dil desteği yok arkadaşlar ama çok sevilen rol yapma oyunları arasında önemli yere sahip bir oyundur. iki yüz kırk dokuz liraydı. En güzel indirimlerden birisi, yüzde seksen beş indirim var ve otuz yedi liraya düşüyor arkadaşlar. Eğer Code Vein almadıysanız ve almayı düşünüyorsanız en iyi fırsatlardan biri. PlayStation tarafından P C'ye gelen oyunlardan biri. İlk çıktığında ufak tefek hataları olsa da fazla eleştiri almıştı. Bence biraz haksızlığa uğradı. Zombi temalı üçüncü şahıs aksiyon rol yapma oyunu. Hafif rol yapma, daha çok aksiyon oyunu diyebiliriz. Days Gone şu anda indirimde. üç yüz yirmi dokuz liradan yüzde altmış yedi indirimden gerçekten alım için çok güzel bir fiyat. yüz sekiz liraya düşüyor. Eğer aksiyon zombi oyunlarını seviyorsanız kesinlikle kaçırmamanız gereken oyunlardan biri. Little Nightmares bir ve iki tek paket altında çok sevdiğim, önemli, değer verdiğim bir bağımsız yapım. Benim için gerçekten çok değerli. Hele ki bu iki oyunu tek paket altında kırk beş liraya şu anda veriyorlar arkadaşlar. yüzde yetmiş sekiz indirim var. iki yüz sekiz liraydı bu paket ve şu anda kırk beş liraya oynayabileceğiniz yandan kaydırmalı bir platform oyunu. üç boyutlu dizayn edilmiş ama iki boyutlu oynanan değerli bir yapım. Aynı zamanda korku temasına sahip, bunu da hatırlatayım. Namco'nun değerli uçak oyunu bence yapılmış en güzel, en iyi uçak oyunlarından birisidir. Eğer aksiyon ve savaş oyunlarını seviyorsanız ve uçak da seviyorsanız bu oyunu kaçırmamanız gerekiyor. Bence yapılmış dediğim gibi en iyilerinden bir tanesi. yüz doksan dokuz liraydı. En güzel indirimlerden birisi. yüz doksan dokuz liradan yüzde seksen dört indirimle otuz bir liraya geliyor arkadaşlar. otuz iki liraya bu muhteşem oyunu alabiliyorsunuz. Red Dead Redemption iki eski oyun olsa da çok indirimini bekleyen kardeşlerimiz var biliyorum. Üçüncü şahıs aksiyon oyunumuz Ultimate Edition dört yüz kırk dokuz liradan yüz otuz dört liraya düştü ve standart versiyonu iki yüz doksan dokuz liradan da yüzde altmış yedi indirimle doksan sekiz liraya alabiliyorsunuz. PlayStation stüdyolarının değerli oyunu Uncharted en sevdiğim aksiyon oyunlarından bir tanesidir kendisi. Gerçekten çok değerli. Uncharted dört ve Uncharted Kayıp Miras toplam tam dolu iki oyun bir paket içerisinde dört yüz doksan dokuz liradan yüzde otuz indirimle üç yüz elli liraya alınabiliyor. Oyunumuzda Türkçe dil desteği var, Türkçe arayüz var ve Türkçe dublaj var. Rust, aksiyon, rol yapma, macera, çok oyunculu ne ararsanız var bu oyunda. First person, birinci şahıs kamera açısında oynanan Rust yüzde kırk indirimde altı yüz otuz sekiz liradan üç yüz seksen dört liraya düşüyor. Oyunumuzda Türkçe dil desteği, Türkçe arayüz ve Türkçe seslendirme de var. Souls-like severleri unutmadım tabii ki. PlayStation, Xbox ve tabii ki Epic indirimlerinde bahsetmiştim. Oraya da gelmişti. Şimdi Sekiro Shadow Dies Twice'da Game of the Year Edition yılın özel sürümü indirimde ve iki yüz seksen dokuz liradan yüzde elli indirimde yüz kırk dört liraya geliyor. Ready or Not birinci şahıstan oynanan bir strateji oyunu. Strateji derken aksiyon ve strateji diyebiliriz. Biliyorsunuz Rainbow Six biraz şekil değiştirdi. Eski Rainbow Six'i özleyenler varsa Ready or Not'a bakabilirler. doksan dokuz lira fiyattan yüzde yirmi beş indirimle yetmiş beş lira, yetmiş dört yirmi beşe geliyor. Horizon Zero Dawn PlayStation tarafından gelen bir oyun yine. Horizon Forbidden West var biliyorsunuz bu sene çıkan. Aynı yapımın bir önceki oyunu ama bu Complete Edition'ı daha önceki içinde gelen D L C'ler ve aynı zamanda genişleme hikaye modu da var. üç yüz yirmi dokuz liradan acayip bir indirim. yüzde altmış yedi indirimle yüz sekiz liraya geliyor.
Metro Exodus, Metro serisinin sevilen first person aksiyon oyununun son oyunu arkadaşlar. Aynı zamanda rol yapma öğeleri var hafif ve biraz da korku teması var. yüz seksen yedi liradan yüzde yetmiş beş indirimle kırk altı liraya alabiliyorsunuz bu değerli oyunu. Titanfall iki. İlk oyunda senaryo modu yoktu. Artık ikinci oyunda var. Eklendi. Çok hızlı, çok akıcı oyunları seviyorsanız, yani Doom gibi bir robotu kontrol ettiğiniz bir pilotsunuz ve gerçekten birinci şahısta oynanabilecek en güzel oyunlardan başında geliyor kendisi. yüz doksan dokuz liradan yüzde seksen dört indirimle otuz bir seksen dört. Dying Light iki Stay Human. Bu sene beni şaşırtan oyunlardan birisidir. Çünkü hem oyunu beğendim. Biliyorsunuz yılın oyunu adayları vardı. Adaylığa bile girmedi, sokmadılar. Bence kesinlikle adaylığa girmesi gereken oyunlardan biriydi. Dying Light iki Stay Human birinci şahıs oynanan açık dünya, hem hayatta kalma hem aksiyonunu bir arada bulunduran keyifli bir oyundur. Bayağı kardeşimiz bu oyunu da bekliyordu. üç yüz kırk dokuz lira, üç yüz elli lira fiyatı vardı. yüzde elli indirimle yüz yetmiş dört liraya alınabiliyor şu anda. Oyunda Türkçe arayüz ve Türkçe dil desteği de var. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen desteğinizi göstermek adına abone olabilir, beğeni butonuna basabilir ve aynı zamanda yorumlarda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz yılbaşına az kaldı ve kırk bin abone hedefimiz var. Geçen sene, geçen yılbaşı hedefimiz on bindi ve bu sene dörde katlama hedefimiz var. Umarım başarırız sizlerin sayesinde. Bu arada cuma cumartesi canlı yayınımız var. Oraya da beklerim. Sohbet, muhabbetler yapıyoruz. Videonun hemen altındaki açıklama bölümünde her videonun altında var. Diğer sosyal medya linkleri var. İşte Instagram, TikTok. Oralarda da shorts videoları paylaşıyorum. Çok eğlenceli, keyifli geçiyor. Onları da tavsiye ederim izlemenizi. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde görüşürüz.